Merhaba arkadaşlar, tekrar yeni bir videoda beraberiz. Yarın yılbaşı, birazdan yılbaşı alışverişine gideceğim. İlk önce bir Türk marketine gideceğim. Bugünden alışverişi yapalım ki yarın çok kalabalık olacak. Yarın öğlene kadar açık sadece. Bir gün önceden yapıp bu işi bitireyim diyorum.
Evet, Türk marketine geldim. Türk marketindeki fiyatlar böyle. Mesela bir çuval soğan, patates iki doksan dokuz, üç euro. Ben şimdi fiyatları size göstereyim. Değerlendirmeyi siz yapın.
Evet, şimdi Türk marketinden çıktım ve Alman marketine geldim. Buranın üç harfli, burası gerçi dört harfli de buranın üç harfli marketlerinden bir tanesi. Hem fiyat karşılaştırması yapacağız hem de yılbaşında burada fiyatlar nasıl onlara bakarız. Şu an fazla kalabalık yok, hemen bu fırsatı değerlendirmeliyiz. Hava da çok güzel. Beri bu aylarda böyle güzel hava yoktu. Şu güneşe bakın. Şimdi yavaş yavaş markete gidelim. Bir tanesini hemen alayım. Bunlar kilitli, şu kırmızı bir şey var. Eğer bunu buradan eve götüreyim falan derseniz gitmiyor, kilitleniyor. Markete geldik. Ben de yılbaşı alışveriş yapacağım ama çok fazla bir şeyden almayacağım. Hemen şuradan bakalım. Muz bir on beş. Gözlükleri de gözümde unutmuşum. Ben de diyorum niye karanlık buralar. dört kilosu portakalın beş kırk dokuzmuş. Şurada üç yirmi dört. Burada bu Trabzon hurmaları taneyle satılıyor. Tanesi elli dokuz sent. Burada böyle iki kırk dokuz. Bir tane nar alalım. bir on dokuz. Roka aldık bir tane, salata yapacağız. Buradaki salatalar da böyle. Yarım metre. Şu bio olanlar yedi kırk dokuz. Ya.
yedi altmış dokuz. Kuşbaşı beş yüz gram yedi doksan dokuzmuş. Şurada Almanların yaptığı bir yemek var. Rouladen diğerinde Rouladen içine sebze bir şeyler sarıp şurada görüyorsunuz bir kilosu on dört kırk dokuz et. Tavuk sekiz yüz gram, göğüs yedi kırk dokuz. Ahtapot kolu dokuz doksan dokuz. Burada hindi bacağı iki tane dört kırk dokuz. Burada yine bacak beş yirmi dokuz, hindi bunların hepsi. Şu tavuk. Tavuk iki kilo sekiz kırk dokuz. Tavuk butu. Schenkel. Bunlar da tavuk butu. bin yüz gram dört seksen birmiş. Şöyle. Burada yine kanat var. beş doksan dokuz. Burada sossuz kanat var. Onlar da beş doksan dokuz. Kilosu beş doksan dokuz ama mesela bu beş kırk beş. Şunlar çorbalık. İncik mi deniyorlar buna? Bunlar üç doksan dokuz, üç kırk dokuz. Göğüs bir kilo, dört parça göğüs var, dokuz doksan dokuz. Şurada bir tane peynir buldum. Keçi peyniri Türk, dört doksan dokuz. Bunlar işte yılbaşında patlatılan havai fişekler. Şöyle set var yirmi iki doksan dokuz, böyle set beş doksan dokuz, yedi doksan dokuz. Şöyle beş parça havai fişek var dokuz doksan dokuz. Yılbaşı akşamı zaten bir video yapacağım <laughs> nasıl patlattıklarını. Her yer toz duman içinde. Şunlar var sekiz seksendi, sekizmiş. Zaten çoğu bitmiş. Almanlar bütün sene bu şeyi bekliyorlar. Yılbaşı gelsin de havai fişek patlatalım diye. Şaraplar şu fiyattan başlıyor mesela bir doksan dokuz. iki bin yirminin şarapıymış. Yani bakayım. Rotwein Halbfisch.
iki bin on sekizin var. Ha, bu, bunun fiyatı bu. iki bin on sekiz. üç yirmi dokuza var. dört kırk dokuza. Şunlar var. Şu güzel mesela dört doksan dokuz. iki doksan dokuz. Şöyle İtalyan şarabı var. Merlot. bir doksan dokuz. iki doksan dokuz. Entschuldigung. Bunların hepsi bir buçuk litre. on dokuz doksan dokuz. Buradakilerin hepsi yüzde yirmi indirimli. Bu arada bugün burada Çin mutfağından, Asya mutfağından ürünler satılıyor. İşte sushi yaprağı var. Şuradan dört tane alayım ben. Kaç paraymış? bir on dokuz. İşte sushi pirinci var. bir yirmi dokuz. Burada soslar var. bir kırk dokuz. Soya sosu. İşte wasabi doksan dokuz sent. Şöyle altılı Bex dört doksan dokuz, beş euro diyelim. Şuradan bir tane çekelim. Şöyle altılı paket. Pringles var. Bunlar orijinali iki kırk dokuz. Ama şöyle marketin kendi markası var. Bunlar bir kırk beş. Bu neymiş?
Limonlu, ginger. Bu normal Coca-Cola'lı. Bu şekilde Jack Daniels'ın kutuları da var. Jack Daniels on dokuz doksan dokuz, yirmi euro. Burada Jim Beam var. on beş doksan dokuz. Jägermeister on dört kırk dokuz. Şurada single malt bir tane var. Van Braken on yedi doksan dokuz. Bu yirmi bir doksan dokuz. Fiyatını görmek istediğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazın. Onlarla ilgili de ayrıyetten video çekeriz. M and M's mi diyorlar? M and M's Almancası. dört doksan dokuzdan üç doksan dokuza geçmiş. Mesela bu Becks'lerin tanesi yetmiş dokuz centmiş. Bacardi bir buçuk litre on sekiz doksan dokuz. Burada Milka'nın böyle çeşitli kekleri falan var. Hepsinin fiyatı bir elli dokuz. Bunlar hediyelik. Kinder'in cookie'si, kurabiye. Milka'nın yine hediyelik çikolatası. Bunlar da böyle şampanya gibi köpüklü şaraplar. üç doksan dokuz.
Şunlar doksan dokuz kuruş ucuzlamış.
Şöyle karışık çerez bir elli dokuz. bir doksan dokuzmuş. Düzelteyim kamerayı.
Kaju iki doksan dokuza düşmüş, iki otuz dokuza düşmüş. İspanyol bademi üç kırk dokuz. Badem içi üç kırk dokuz. Buna ne diyorlardı? Brezilya cevizi mi? Bu Brezilya cevizi de üç doksan dokuz. Fındık içi üç altmış dokuz. Şöyle ballı tuzlu bademli, şöyle ballı tuzlu badem içi kavurması iki euro. Soslu fıstık bir yirmi dokuz. Şunlar doksan dokuz sent. iki yüz elli gram Milka çikolata dört doksan dokuz. Şunlar da bir doksan dokuz. dört doksan dokuz.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu iki bin yirmi beşin son videosu oldu. iki bin yirmi altıda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım iki bin yirmi altı sizin tam istediğiniz bir yıl olur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.